Komutanım, nöbetçi subay gideceğimiz güzergahın çok güvenli olmadığını size arz etmemi istedi.
Merak etme İlyas. Acı patlıcanı kırağa çalmaz. Oraya gitmezsek işim rast gitmez benim. İki elimiz kanda da olsa gideceğiz.
Emredersiniz komutanım.
Tamam Handan Hanım, tamam, söz veriyorum size. Yatacağım, yatacağım diyorum size. İnanın bana ne olur. Söz veriyorum ama... Benim bu memlekette neler olup bittiğini öğrenmeye hakkım var.
İyi ama paşam bakın yatma saatini tam 45 dakika geçtik.
Ne olur yani, uyumazsam büyüyemem mi? Kemiklerim mi gelişmez? Saçlarım sırma gibi mi olmaz? Cildim pembeleşmez mi? Ne olur?
Tabii ki hayır. Ama bakın bir yandan da dinlenmeniz...
Bakın Handan Hanım, başka zaman olsa inanın bana fevkalade güzelliğiniz karşısında yelkenleri hemen indirir. Her emrinize bila kaydı şart itaat ederdim. Fakat kuzum Handan Hanım, gün o gün değil. İhtilal teşebbüsü var efendim, ihtilal. Neden anlamak istemiyorsunuz? İhtilal teşebbüsü.
Kabul. 5 dakika daha tamam. Ha ama ilaçlar alınacak hemen.
Zehir verin içeyim. Hakir toprak sizin gibi bir meleği nasıl reddeder, nasıl?
Siz yok musunuz siz? Ya nereden bulursunuz bu lafları da bilmiyorum.
Kesin şu gürültüyü, kesin! İyi ama Handan Hanım daha 5 dakika bile olmadı ki.
Ama bakın kim geldi.
Beni ayağa kaldırın.
Tabii.
Bunlar bu memlekette hep olur evlat. Birileri bir yer, sonra ne olur biliyor musun? Sonra tokatlanmış, itilmiş, ötelenmiş, hakkı yenmiş birileri gelir. Yetimler gelir, garibanlar, yoksullar gelir, kopuz, yatılı okuyanlar gelir. Anasız büyüyenler, babasız yetişenler gelir. Hani diyordu ya, yok mudur kurtaracak bahtı kara maderini? Ha, işte öyle birileri gelir, gölgeler gibi. Sanki daha evvel yokmuşlar gibi gelirler ve bütün bu pisliği, bu rezilliği, bu çürümüşlüğü onlar temizler her defasında. Kozlu'da madende olur onlar. Kızılırmak deltasında tarlada olur. Hakkari'nin -30 derecedeki dağ başında nöbetçi olur. Kimsenin bilmediği dağ köyünde öğretmen olur. Bu memleketin çocuğu olur Kopuz. Bildin mi bunu? Enkazı her defasında onlar temizler. Hiç meraklanma, bu defa da öyle olacak. Türkiye bunu da atlatacak. Gam çekme evlat. Ne zaman daralırsan o zaman 14 yaşında ettiğin yemini düşün. Gerisini de salla gitsin. Cennetimin baş meleği de geldi işte.
Kusura bakmayın, sizin de programınızı alt üst ettim.
Rica ederim, ne demek.
İyi ki varsınız. Baba.
Evlat, asker dediğin adam iki bacağı iki dizinden kopmuş da olsa enseyi karartmayacak. Bunu bir düşün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.